Tuttuğundan başkasına hiçbir teveccühüm yok. E şimdi Allah'ın rızasını ve hükmünü şimdi ayet-i kerimeyle müminler olarak ortaya koyayım ve devam ettireyim. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Bakın ayeti okuyorum. Kur'an önümde. Sure Maide suresi. Maide. Kur'an'ın beşinci suresi. Ayet elli bir numaralı ayet. elli bir. Allahu Teala resmen şöyle buyuruyor. Sadece müminler için. Mümin olmayanların bu ayetle hiç alakası yok. Yani bu mümin, bu ayet sadece Müslümanları muhatap kabul ediyor. Müslüman olmayanları muhatap kabul etmiyor. Nereden anlıyorsun? Şimdi okuyacağım. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu. Bakın. Ey mümin olanlar. Ey mümin ve Müslüman sıfatını taşıyanlar deyince bu söz sadece kimi ilgilendirir siz söyleyin? Müslümanlar ilgilendirir. Başka kimseyi değil. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey mümin sıfatını kendine münasip görenler. Ne tatlı ya Rabbi, ne güzel şu ayet. Ama bak arkasında bomba patlıyor. Arkasında bomba var ha. Şimdi dayanabilir misin? La tettehizul yehude ve nesara evliya. Bak Yahud kelimesi Yahudi. Yahudi Kur'an'da geçiyor. Sakın Yahudileri ve Hristiyanları kendinize yakın, kendinize dost, kendinize öncü, kendinize model, kendinize örnek, taklit edilecek insan kabul etmeyin, kabul etmeyin. Allah bunu söylüyor ya. Onların adetlerini, törelerini, törenlerini, bayramlarını, alametlerini, kıyafetlerini, kanunlarını, tarzlarını, ta- tabi oldukları usulleri, içtikleri şeyleri katiyen benimsemeyin, kabullenmeyin, tutmayın, almayın. Çıldıracağım vallahi ya, şu ayete bak. Ayet böyle söylüyor, ben Müslümanım diyen hayvanlar ne iş yapıyorlar? Bunlar korkunç şeyler bunlar ya. İşte Kur'an önümüzde. Yani Kur'an ortadan kalkmadı. Biz Kur'an'dan mesulüz. Biz Kur'an'ın muhatabıyız. Avrupa'nın muhatabı değiliz. Papazların muhatabı değiliz. Hazreti Muhammed Mustafa'nın muhatabıyız. Muhatabız biz Allah'ın. Papazdan bize ne? Patrik'ten bize ne? Avrupa